Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Ağlıyor mu bir bak. Yo, ağlamıyor. Niye ağlasın ki?
Memlekete kız vermesinler.
Esma! Kına yakılırken ağlamayan gelin de görmedik demeyiz.
Çok mutlu börülcesi, niye ağlasın ki?
Hor görmesinler.
Alizeciğim, biraz ağlasan mı artık?
Niye ağlayacağım ya? Zorla mı evlendiriliyorum?
Gelinliğin şanındandır. Hem ağlayacaksın hem gideceksin.
Ben gülerek gideceğim. Hı.
Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özledim. Hem annemi
Bak hala ağlamıyor. Ağlasana kızım, kınayı yakamayacağız.
Ya ağlamayacağım. En mutlu günümde neden ağlayayım ki?
İyi. Hadi sen istedin bakalım, göreceğiz. Dur! Esma'cığım, patlat bir kına türküsü de bakalım gelinimiz ağlıyor mu, ağlamıyor mu?
Kınayı getir aney, kınayı getir aney, parmağın batır aney, parmağın batır aney. Bu gece misafirem, bu gece misafirem, koynumda yatır aney, koynumda yatır aney.
Alize.
Babaanne. Hadi gel yakalım kınamızı. Bak gelinimiz çok ağlıyor.
Aa, güzel gelinimi kim ağlattı?
Kim ağlatıyor benim gelinimi? Çekilin bakayım, çekilin bakayım. Kızım niye ağlıyorsun kızım? Kim ağlattı seni? Ki- Niye ağlatıyorsun kızımı?
Dede bir dur Allah aşkına, biz ağlattık. Kınayı yakmak için.
Ya, ya ondan evvelki gelini de ağlattınız. Kaçtı gitti, on beş sene sonra geldi.
Dede rezil ediyorsun.
Hayri amcacığım, gel gidelim. Onları yaksınlar kınalarını.
Ama şimdi bu, bu, a, durup dururken niye ağlatıyorsunuz?
Gel benim masama gel. Gel.
A, olmaz ki bu.
Gel, gel Hayri amcacığım, gel.
Çocuk kız burada evleniyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Ee, gelinin eli açılmıyor.
Gelinin eli, Gelinin eli açılmıyor.
Gelinin eli açılmıyor.
Kapat elini, açma.
Niye ya, o zaman kınayı nasıl yakacaklar?
Sen kapat. Ben zamanı gelince sana aç diyeceğim.
Ee, gelinin eli hala açılmıyor.
Aa, gelinin eli hala açılmıyor.
Açma, açma.
Hadi bakalım.
Al bakalım gelincik.
Ay Serap beceremedim, koş.
Dur babaanne ver.
<laughs> Serap sen gel.
Tamam dur babaanne.
Allah mutlu etsin. Bir yastıkta sizleri kocatsın.
Amin babaannem, amin.
Berhudar ol kızım.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.